Övgü ve hakimiyet Allah'ındır. Gerçekten insan daima Rabbinin onu bir takım imtihanlardan geçirdiğini ve esasında her şey öğrenmenin bir parçası, gelişmenin bir parçası, gerçeğe ulaşmanın bir adım olduğunu bildiği zaman süreçler içindeki sıkıntılar onu çok üzmez. Yani onu belli bir süre sıkıntıya düşürebilir, bur, bunalıma düşürebilir. Ancak asla umutsuzluğa düşüremez. Çünkü Allah'ın var olduğu açıklığıyla, bütün açıklığıyla ortadayken e, umutsuz, umutsuz olanlar kafirlerden başkası olmaz. Çünkü Allah her şeye ama her şeye gücü yetendir. Yani sen hangi durumdan olursan, hangi durumda olursan ol, Allah senin o durumunu iyileştirmek istediğinde, düze çıkarmak istediğinde o durum e, Allah onun rahmetiyle, kudretiyle düzelir ve iyileşir. Bu yüzden her durum, her sıkıntı süreç içerisinde. Bakın Allah Resulleri dahi bir süreç başladığında, bir şey öğrenme sürecinde onun içerisindeki sıkıntıların, o içindeki karmaşa hallerinin onların da yaşamasına müsaade verir ki bu adil bir imtihanın gereğidir. Ve bunun nihayetinde Allah Resullerine mutlak itaati farz kıldığı için bu süreçler içinde neler yaşanırsa yaşansın, yani doğru gibi görünmeyen işler dahi bir ortaya çıksa da nihayetinde Allah o işlerini toparlar ve Resullerini katından bilgiyle gerçeğe ulaştırır ki Resul'e itaat, ita, Allah'a itaat etmek e, gereğince Resul'e gerçekten inanan birini e, doğrudan başka bir yola, Allah'ın izniyle Resul onu e, göstermez doğru yoldan başkasını. Yani bütün olanları biz e, olay, olayların iç yüzünü kavramak, e, e, kavramaya kendimizi vermeliyiz ve çok önemli. Yani bir kolu nasıl ki bir e, geliştirdiğimiz zaman kol kasını, örnek veriyorum, güçlenmek e, ihtiyacımız var. Elbette ki bu hava atmak için, bir takım dünyevi hevalar için yapanlar büyük bir ziyan içindeler. Tıpkı kendini süsleyip insanları beğendirmek yarışına girenlerin şirke düştüğü gibi onlar da çok büyük bir şirke düş- düşerler. Kendilerini beğenmek amacıyla bir takım çalışmalar yapanlar. Allah bizi korusun ama güçlenmek için diyelim ihtiyaç var. Bu çalışmayı yapacaksın. Ne yapıyorsun? Bir çalışma yaptıktan sonra, yani kasın ağrıdığı yerde vitamin veriyorsun ve o böylece Allah'ın izniyle gelişiyor. Bunu belli bir düze, programda yaptığında. Aynı şekilde kalp de E, yaşanan olaylar karşısında ona acı, artık olaylar içine çıkamadığı olaylar, üzüntü sebebi olaylar e, yaşadığında kalp acımaya başlar. İşte orada bakın çok önemli. Orada Allah'a teslim olmuş e, bir kalp e, olayların e, tıpkı acımaya başlayan kasın vitamin yemesi gibi olayların hakiki yönünü, doğru yönünü, hikmet yönünü aldığında o gelişir, güçlenir. Subhanallah, imanı güçlenir, olduğu konumdan daha ileriye çıkar. Çok önemli bakın. Derecesini Allah'ın izniyle e, yükseltir. Ama olayın iç yüzüne bakmadığında, sadece üzüntüye baktığında, umutsuzluğa attığında kendini beter olur, yıpranır, söner gider. İşte bunun için de gerçekten Allah'ın Allah'ın ayetlerine ve Resullerine kulak vermek, mutlak bir şekilde onlara e, söz, e, anlamaya çalışmak, itaat etmek şarttır. Allah'a, Resul'e itaat, Allah'a itaattir. Kalbin güçlenmesiyle beraber insan güçlenir, gelişir, Allah'ın izniyle değerine değer katar. Bu e, gerçekten iman sahipleri.